Hocam lazer ve ozon tedavi uygulaması hakkında neler söyleyebilirsiniz? Ozon tedavisi nedir? Lazer tedavisi nedir? Fıtıkta.
Şimdi ozon 3 tane oksijen atomunun birleşmesiyle oluşur. Oksijenin molekülü O2'dir. Yani soluduğumuz oksijenin.
Evet.
Ozonunki de O3'tür. Ama ozon kararsız bir bileşiktir. Yani doğaya bıraktığınız zaman bozulur, oksijene dönüşür.
Evet.
Ozon olarak kalmaz. Onun için de ozon jeneratörleri var, ozon üreten. Ve bunu genelde hasta başında ya da hemen böyle birkaç dakika içinde üretip hastaya vermek lazım. Ozon ciddi anlamda bir anti-aging ilacıdır. Yani dokunun gençleşmesini, yenilenmesini sağlar.
Yenilenmesi değil mi? Evet.
İkincisi ciddi bir antioksidandır. Üçüncüsü kuvvetli bir ağrı kesicidir. Dolayısıyla ozon uygulaması, tabii endikasyonuna göre dediğim gibi ozon uygulaması yapıldığında bir, o hücrelerin yenilenmesini artırmış oluruz, yaşlanmasını geciktirmiş oluruz. Dolayısıyla dejeneratif hastalıklara gidişi engellemiş oluruz. İkincisi ağrıyı keseriz. Üçüncüsü antioksidandır. Bu antioksidanların içinde serbest oksijen radikalleri de var ki bu ağrıyı tetikleyen bir mekanizmadır. Onların hepsini engellemiş oluyor. Ama doğru endikasyonda ve doğru yerde yapmak lazım. Bel için çok da rahat uygulanabilen bir şey.
Evet.
Lazer iki türü var. Şimdilerde iki türü var. Eskiden tek türü vardı. Benim tezim de lazerdi. Yıllarca lazer yaptım.
Evet.
Birincisi <clears throat> direkt diskin içine kapalı tabii ki hasta yatıyor.
Evet.
Yandan uzun şiba iğnesiyle girilip orta merkezinin yakılmasıyla oluşuyor. Diyot lazer enerjisi kullanılıyor en çok şu aralar. Lazerin türleri var.
Tabii.
Yani karbondioksit lazer, ND-YAG lazer, diyot lazer gibi. Ama lomber için diyot lazer gerçekten uygun. Merkezi yakılıyor. Merkezde bir boşluk oluşması sağlanıyor ve vakum etkisiyle omuriliği sıkıştıran fıtığın içeriye doğru çekilmesi sağlanıyor.
Evet.
Bu biraz daha zaman alan, uzun süreler beklemek gereken bir şey. Çünkü vakum etkisinin devam etmesi için hastanın genelde yatay durumda olması lazım. Hasta ayağa kalktığı zaman gövde yükü bineceği için buradaki vakum etkisi azalır, basınç azalır. Ne kadar yatarsa o kadar negatif basınç yeterli düzeyde olur ve vakum etkisi fazla olur. Yeni çıkan bir teknik daha var, epiduroskopi.
Evet.
Hatta onunla ilgili videosu da var, onu da gösterebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Onda hepimizde olan kuyruk sokumunda bulunan anatomik bir açıklık var. Sakral hiatus dediğimiz.
Evet, rejiden rica edelim bu arada videoya da girsin.
Evet, videomuzu da görürsek daha da rahat anlatabilirim.
Daha net bir şekilde izleyicilerimize anlayabilirler.
Buradan kameralı bir sistemle giriyoruz. Evet, şimdi görünüyor ekranda.
Hı hı.
Bakın şu şekilde giriyor. Fıtık var L4-5 kemiğinde.
Direkt omuriliğin ön tarafına geçirerek ilerleniyor. Kırmızı olan yer fıtık öndeki. Arkadaki de omurilikteki baskıyı göstermek için kırmızıya boyanmış. Böyle yandaki kamera görüntüsü gibi biz kamerayla görüyoruz televizyonda. Şimdi o bölgede yapışıklıklar var. Vücut onu sınırlamaya çalışıyor çünkü. Oraya bir balonla o yapışıklıkları açıyoruz. O temizlendikten sonra da lazeri gönderip fıtığı görerek, göre göre yakıyoruz. Bu diğer lazere göre daha avantajlı. Çünkü diğerinde belli bir bekleme süresi var. Onun emilip içeriye gitmesi için. Ama bunu da kendiniz görüyorsunuz. Göre göre yakıyorsunuz. Bakın belirgin küçülüyor. Sinirin üzerinde baskı kalkıyor ve hasta sağlığına kavuşuyor.
Evet.
Tabii bu kesin bir çözüm müdür? Tamamen hastaya bağlı.
Hı hı.
Yani hasta bundan sonrasında ben artık yeniden doğmuş gibi oldum, hiçbir sıkıntım yok gibi davranmamalı.
Peki her türlü fıtık tedavisinde bunu uygulayabiliyor musunuz hocam? Yoksa yine bahsettiğiniz gibi sadece böyle bir durumda olması gerekiyor.
Hayır. Biraz önce bahsettiğim o posterior longitudinal ligamanın sağlam olması lazım. O bir. Güç kaybının olmaması lazım.
Olmaması gerekiyor.
İki.
Çok ilerlemeden, değil mi?
Evet. Çok ilerlemeden.
Rahatsızlık ilerlemeden diyebiliriz en azından.
Çok ilerlemeden. Çünkü o <coughs> ligaman yırtıldıktan sonra bununla bir şey yapma şansımız yok.
Hı hı.
Biz diski yaksak bile içeride, yani omurilik tarafında olan fıtık yine baskıya devam edecektir.
Evet. Peki hocam, epiduroskopi bel kayması ve kanal darlıklarında da kullanılabiliyor mu? Yani fıtığın dışında.
Kanal darlığında tek seviye varsa ve hakikaten yapışıklıklardan kaynaklı olduğunu görebiliyorsak yapılabilir. Ama bel kaymasında hiçbir şekilde yeri yok.
Yapılmıyor diyorsun. Peki her doktor bu tekniği kullanabilir mi?
Öncelikle ağırlıklı olarak beyin cerrahlarının kullanması gerekir.
Hı hı. Gerekiyor.
Algologlar da yapıyorlar bazı yerlerde, anestezi uzmanları. Tabii özel bir eğitim almak gerekiyor.
Hı hı.
Yani ben Güney Kore'ye gidip aldım mesela eğitimini.
Hı.
Hani gidip bunu yerinde görüp, bakıp, öğrenip, birkaç kez yapıp, tecrübe edip ondan sonra yapmak gerekiyor.
Evet. Tabii. Değil mi?
Oldukça hassas bir iş. Çünkü evet, içeriye baktığınız zaman ince bir çubukla giriyorsunuz, işte bir küçük kamerayla giriyorsunuz ama içeride yakacağınız yer çok önemli. Herhangi bir şekilde sinire zarar vermemeniz gerekiyor. Veya beyin omurilik sıvısının dışarıya kaçışına neden olacak bir travmaya neden olmamanız gerekiyor.
Neden olması gerekiyor.
Güzelliği şurada, hiçbir şekilde bir yeriniz kesilip dikiş atılmıyor. İyileşme süreciniz diye bir şey yok.
Hı.
Sadece kuyruk sokumunda küçük bir açıklık var.
Evet, oradan giriliyor.
Oraya dikiş bile atılmıyor. Genelde hasta eğer sabah yapıldıysa akşam üstüne yürüyor.
Hı hı.
Ben genelde bir gece yatırmaktan yanayım. Ne olur ne olmaz diye.
Hı hı. Hı hı.
Biraz daha pimpirikli davranmak gerekiyor. Bir gece yatırıyorum.
Sağlıklı.
Ertesi gün kaldırıp yürütüyorum. İyiyse gönderiyorum.
Evet. Peki her hastanede bu tedavi uygulanıyor mu? Neler söyleyebilirsiniz?
Şimdi bu hastanelerin normal donanımında olan bir şey değil.
Değil.
Bu Çeşitli firmalar var. Onlar evet, özel bir tedavi.
Daha özel bir tedavi bu oluyor aslında, değil mi?
Onlar siz söylediğiniz zaman hastaneye getirirler. Bu işlem uygulanır.
Hı hı.